Merhabalar değerli velilerim, sevgili çocuklar. Deneylerle Bilim kitabımızda yeni bir deneyle yine beraberiz. Bugünkü deneyimizin adı ters çevirme oyunu deneyi. Güzel bir etkinlik, güzel bir deney. Yalnız bir uyarımız var. Bu küçük deneyi başarılı olmazsa ortalık batar. Onun için deneyi bir leğenin üzerinde ya da lavaboda yapın demiş. Evet, gerçekten suyla ilgili bir deneyimiz olduğu için ortalık batabilir. Ya lavaboda ya da bir leğenin, büyük bir leğenin içinde yapmaya çalışalım. Deneyin malzemeleri çocuklar, ağzına kadar hatta daha fazla su ekleyebileceğimiz bir cam bardak. Orada plastik bardak demiş. Plastik bardak olursa belki daha iyi sonuç verir. Bir bardağımız var, içi su dolu, bir plastik kap ve bir tane de A4 kağıdı da olabilir. Denemedim fakat daha iyi sonuç vermesi için fon kartonu olursa çocuklar, şu büyüklükte bir fon kartonu işimizi daha iyi görür. Belki A4 kağıdı da olabilir. Evet çocuklar, deneyimiz nasıl yapılıyor? Bardağımızın ağzına kadar suyla doldurmuştuk. Üstüne fon kartonu kapatıp ters çeviriyoruz ve suyun aşağı akmadığı, kağıdı bırakmadığını göreceğiz. Sebebi ise deneyi yaptıktan sonra açıklayalım isterseniz. Ters çevirirken kağıdı tutmaya dikkat edelim düşmemesi için. Evet çocuklar, kartonumuzu, fon kartonumuzu şöyle suyun bardağın üzerine iyice kapattık. Bastırdık, elimizle bastırıyoruz düşmemesi için. İyice bastırdıktan sonra hızlıca ters çeviriyoruz. Suyun akmamasına dikkat ediyoruz. Hava almamasına dikkat ediyoruz. Evet.
Hava alırsa kağıdımız suyu bırakır.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi kağıdımız yerinde kaldı. Su bırakmadı. Peki bunun sebebi nedir? Bunun sebebi havanın kağıdı yukarı doğru iterek tutmasını sağlaması ve suyun akmaması. Böylece bardak su da dökülmüyor. Bardak su da dökülmediği için bu şekilde kalabiliyor. Havanın kağıdı itmesidir. Evet, gördüğünüz gibi içerisinde su var ve kağıdımız yerinde duruyor. Şöyle hafifçe açalım isterseniz, yaklaştırıp etrafı batırmamak için. Bakın kağıt bırakmıyor gördüğünüz gibi. Hava itiyor çünkü yukarı doğru. Şöyle bırakalım.
Elimizle yaparsak tabii hava aldı şu an.
Evet.
Hava aldığı için de
Evet.
kağıdımız suyu tutamadı ve döküldü.
Evet. Evet, güzel bir deney oldu. Sizin de severek, beğenerek yapacağınızı umuyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Deneyelim, yapalım, eğlenelim ve öğrenelim.